Herkese selamlar arkadaşlar. Coğrafya T Y T dördüncü bölümle karşınızdayız. Bu bölümde haritalardan bahsedeceğiz. Soru gelme şansı düşük olan bir bölüm. Birinci olarak haritayı oluşturan temel unsurlar diye bir soru gelebilir. Burada harita başlığı, ölçek, yön oku, lejant, harita anahtarı olmak zorunda. Şöyle bir soru gelebilir. Haritayı oluşturan temel unsurlardan biri değildir diye bir soru karşımıza gelebilir. Genelde bu dördünü verir. Bir tane farklı verir. Cevap o olur arkadaşlar. Kartografyada haritacılık bilimine, haritacılıkla uğraşan bilime verilen isimdir. Bir de kullanılmış amaçlarına göre haritalar var. üç ta, şey beş tane. Birinci olarak fiziki. Fizik nedir? Yer şekillerinden, yükseltiden, eğimden bahseden haritalardır. İkinci olarak siyasi. Siyasi ne olur? Mesela Ankara ili, işte, e, Elbistan ilçesi. İdari yerleşmelerden bahseder. Siyasi haritalar bu şekilde. Üçüncü olarak beşeri ve ekonomik. İnsanla, ekonomiyle alakalı. İnsan ne olur? Nüfus haritası olabilir. Ekonomi ne olabilir? Sanayiden bahseder. Tarımdan, madenden bahseden bir harita olabilir. Dördüncü olarak özel haritalar var. Genelde jeolojiler, jeolojiciler kullanır. Jeomorfolojiciler kullandığı bir haritadır. Beşinci olarak topografya, izoips ayrıntılı gösteren bir haritadır. Beş tane harita bu şekilde bilmem gerekenler. Daha sonra renklendirme çok önemlidir. Buna bakalım. Mavi demek deniz. Sıfırın altı mavi renkle gösterilir. Haritada mavi renk görüyorsak deniz ya da sıfırın altındaki renklendirme arkadaşlar. Sıfırla iki yüz arası koyu yeşil renkle gösteriyorsa sıfır iki yüz metre arası koyu yeşil. iki yüz ile beş yüz açık yeşil. Fark ettiyseniz renk renk yapmaya çalıştım. Akılda kalması için. Sarı beş yüz ile bin. Genelde sıfır ile beş yüz arası ovalar, delta ovaları karşıma çıkar. beş yüz ile bin yükseltisi az olan yerler, platolar karşıma çıkabilir. Turuncu bin ile bin beş yüz yerler. Açık kahverengi bin beş yüz iki bin. Koyu kahverengi iki binin üzeri arkadaşlar karşıma çıkmakta.
Mavi sıfır sıfırın altı, koyu yeşil sıfır iki yüz, açık yeşil iki yüz beş yüz, sarı beş yüz bin metre, turuncu bin bin beş yüz, açık kahverengi dağlara geçtik artık bin beş yüz iki bin, koyu kahverengi iki bin üzeri renk olarak karşıma çıkmaktadır arkadaşlar. Beşinci bölüme geçiyoruz. Burada kalıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.